Ve evet, üçüncü ve artık geleneksel takipçilerimin LGS sonuçlarına bakıyorum videosuna hoş geldiniz. Aslında bu sene çekmeyi düşünmüyordum çünkü bu videolarda gerçekten ne konuşacağımı falan hiç bilmiyorum. Ben LGS'ye 4 sene önce girdim. Şu anki sistem hakkında hiçbir fikrim yok. LGS hakkında hiçbir bilgim yok. Sizin sonuçlarınıza baktığımda da en fazla güzel falan diyorum. Onun dışında başka bir şey dediğim de yok. Ama her sene çok ısrar edildiği için tekrardan çekmeye karar verdim. Çünkü Instagram DM'lerim şu an hala durmuyor. Herkes sonucunu atıyor ve farkında olmadan bana bir sürü kişi TC kimliğini de atıyor. Ben olsam bana güvenmezdim. Her an adınıza şirket açabilirim. Ama bu herkesin istediği bir video sanırım. İnsanlar sonuçlar açıklandıktan sonra başkaları ne yapmış diye görmeyi seviyorlar ve bazılarına bir nebze motivasyon oluyor, bazılarına olmuyor, bazıları... Yani herkesin bu videoyu izleme sebebi başka. Bu yüzden bir sebep bulmayacağım. Bu videoyu çekme amacım da yok. Yani sizin izleme amacınız neyse bu videonun çekilme amacı da o. Yani her şey olabilir. Bu yüzden fazla konuşmak istemiyorum artık ve sonuçlarınıza geçmek istiyorum. Şimdi en üstten başlasak en alttan başlayalım. İlk kim atmışsa onunkinden başlayalım. Çok daha mantıklı olur. Ben alta inene kadar. Evet, gerçekten hepsine bakmam imkansız. Baya baya imkansız. Tamam, ilkini buldum. Emir atmış ilk. Emir netlerin hiçbirini atmamış ama sadece %13'e girdiğini atmış. Bence güzel. Çok kötü değil. Bilmiyorum %13'e nitelikliyse var mı ama İzmir'de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Nerede yaşadığını da bilmiyorum ama. Tabii ki çalışmanın karşılığı mı değil mi bunu sen bilirsin. Ama çok çok da kötü değil bence. Ben çok üzülmezdim. <laughs> Ben tabii bu arada %3,5 yaptım benim zamanımda. Ama benim zamanımda her şey çok farklı. Ben 381 puan alarak %3,5'a girdim. Yani bayağı düşük bir puan. Ve bizim zamanımızda LGS'ye çalışan bu kadar çok kişi yoktu. Yani bu yüzden bir tık şanslı gibiydim. Ve öyle yani şu an her şey daha zor. Her sene atladıkça her şey daha da zorlaşıyor. Daha çok rekabet artıyor falan. Bu yüzden çok objektif yorumlayamam gibi ama çok da kötü değil bence. Tabii siz daha iyi bilirsiniz. Sonra Alperen atmış, çok sinirim bozuk bu yüzdelik ne diye ve %0.13'e girmiş. %0.13 yapacak kadar zekisin ama TC kimliğini bile kapatmamışsın. Şu an herkes sinir ettiği için TC kimliğinle işlemler yapmaya başlıyorum. <laughs> Sonra Yağmur atmış. Yağmur da %22'ye girmiş. Aslında netleri çok kötü. Aa, matematik. Evet. Evet, matematik. Bu seneki LGS hakkında çok bir fikrim yok bu arada. Zor demişlerdi. Öyle hatırlıyorum. Zor bir sınavmış. Özellikle Türkçesi ve matematiği sanırım. Onun dışında çok bir fikrim yok. Yorumlara yazarsanız sevinirim siz de. Yani içinizi dökebilirsiniz yorumlara. Sonra Ömür atmış. Ömür de %58'e girmiş. Kendi ilinde. Genelde yani Türkiye genelinde %50. Yine matematik. Matematikte 18 boş bırakmış. Yani çok matematiği seven kişi yok sanırım. Ama sınava gelen yarısını elemişsin. Bu iyi. Şu an çok dalga geçiyor gibi gözüküyorum ama yani gerçekten ne yorum yapacağımı da bilmiyorum ve dalga da geçmiyorum kesinlikle. Şu an çok itici gözükebileceğimi fark ettim. Bu da rahatsız etti birden beni ama öyle bir şey yok yani. Sonra Efe atmış. Efe de %0.47'ye girmiş. Wow, sadece 4 yanlış yapmış. Ben matematiği 12 net mi ne yapmıştım benim zamanımda? Yok. 12 doğrum vardı, 5 yanlışım falan vardı herhalde. O tarz bir şeydi ama sözeli fulllemiştim.
Sözel kısmını. Fende de 5-6 yanlışım falan vardı herhalde. Fenim çok kötü. Benim fenim YKS'de de kötü. <laughs> Belki de sayısal okumamalıydım. YKS demişken evet, YKS sonuçlarımı da bekliyorum ben ya. YKS için de mi aynı videoyu <laughs> yapsak? Hayır. YKS için yapamam bu videoyu ama kendi sonucum için yaparım. Bir tane daha var, Şengül. %0.75'e girmiş. Ne çok iyi yapan kişi varmış. Şengül'de 5 yanlışı var sadece. Sonra Muhammed var. O da %8'e girmiş. Herhalde önemli olan genel değil de ile bakıyorsunuz sanırım. Bir kendi ilinizdeki liseye yerleşeceğiniz için il yüzdeliği daha önemli sanırım. Netleri aslında güzel. Sadece fen ve Türkçe birazcık daha iyi olabilirmiş gibi gördüm. Ama onun dışında kötü değil. Aa, 2008 doğumlusunuz siz. Evet. 2008. Aslında o kadar küçük değil. Ben çok bir anda böyle şey oldum ama 2010'lara doğru gelirsek, yani 2 sene sonra ben yine bu videoyu çekiyor olursam çok çok küçüksünüz demektir. Sonra Ali Eren var, %0,1'e girmiş. O sadece bir yanlış ve bir boşu var. Okey. Bu arada ben bu sonuçları istemedim. Sabah birden bana bu sonuçların hepsi mesaj gelmeye başladı. Ben bu videoyu çekeceğimi bile söylemedim. Ve birden herkes sonuçlarını atmaya başladı. Ben öğlen 1'de uyandım. Ve insanlar bana 8.30'da sonuç atıyorlar. Bir tık sorumsuz hissettim ama. Şimdi Ege var. Ege feni fulllemiş. Wow, feni iyi yapanlardan. Okey, bu da güzel bir sonuç. Ben mesela Ege'nin LGS'ye çalıştığının çeyreğini falan bile çalışmamışımdır ve yüzdelimiz aynı falan gelmiş neredeyse. 3.5'a 3.5'a çok yakın. Bir tık gerçekten haksızlık gibi. <laughs> Yani benim netlerim buna yakın bile değildi hiçbirine. Özellikle fen ve matematik kısmına. Yani tamam, sözel fulldü de sözel de kolaydı bizim zamanımızda yani. Öyle zor bir şey değildi. Sonra Sare Nur atmış. Dilci olduğumu bu sınavda da belli ettim demiş. İngilizceyi fulllemiş. İngilizce artık zor mu yapılıyor? Çünkü İngilizceyi fullleyemeyen bayağı kişi gördüm ve bizim zamanımızda çok kolay. <laughs> Bizim zamanımızda her şey çok kolaydı. Keşke erken doğsaydınız. Ama sonra Alexander atmış. Alexander Türkiye'de LGS'ye girmiş. %0,50 o da. Nice. Sonra Ecrin atmış. <laughs> Ecrin bir tık düşük kalite atmış ama 1.8'e girmiş. O da bayağı iyi. Feni fulllemiş mi? Sanki feni fulllemiş gibi görüyorum. Yok, bir yanlış yapmış. Olsun. Şimdi artık sıradan değil de bir tık karışık seçmeye başlayayım. Çünkü hepsini gösteremeyeceğim. Emine pek iyi değil ama olsun diye atmış. %8'e girmiş. Gayet iyi bu arada Emine. Ve netleri de çok iyi. Nasıl %8'e girmiş ya? E tamam, %8 de iyi ama sanki daha da iyi. Matematik bir tık, evet. Ama okey yine de. Sonra Buğra girmiş. Çok garip yazmış. Bu puanı bu yüzdelik. Ben çok puanları anlamıyorum ama 430'a %5'e girmiş. İyi mi kötü mü? Hiçbir fikrim yok. Daha mı iyi bekliyormuş, daha mı kötü bekliyormuş onu da yazsaymış çünkü hiç bilmiyorum. Sonra Şükran atmış. %28'e girmiş. Fen ve matematik, evet. Gerçekten herkesin şeyi. Ama inkılap da olmamış. Yabancı dil hiç yapmamışsın Şükran. Niye hiç yabancı dil yapmadın? Aa bak, hiç olmadı bu. Yabancı dili boş bırakmak hiç olmadı. Dini fulllemiş ve yabancı dili boş bırakmış. Ama yine dini fulllediğin için tebrik ederim. Sonra Uğur atmış ve kesin videoyu çekmelisin demiş. %0,32'ye girmiş. 3 yanlış yapmış sadece. Sonra anonim biri atmış. Bilmiyorum ismini.
Görebiliyorum. <laughs> Beyza. O da %5'e girmiş. Yine netleri çok iyi. Yani yabancı dilde 3 yanlış yapmasaymış daha iyi olabilirmiş ama İngilizce herhalde bir değişti gibi. Çünkü bizim zamanımızda çok kolay. İngilizce kimse çalışmadan bile yapıyordu. Yani ben hiç İngilizce çalışmamıştım, fullemiştim ve hani biz ortaokulda doğru düzgün bir İngilizce eğitimi bile görmemiştik. Çünkü aşırı kolaydı İngilizce. Şimdi ne soruyorlar acaba? Hiçbir fikrim yok. Neyse, bu videoluk yeterli olsun mu sizce? Bilmiyorum. Ben her çeşitten kişileri göstermeye çalıştım. Genelde iyi yapanlar atmış. Ama siz bundan daha kötü yaptıysanız ya da bu aralıklarda yaptıysanız vesaire hiç üzülmenize gerek yok. Çünkü her şey yeni başlıyor. Yakın zamanda lise hayatımı çiziyorum videosu çekeceğim ve liseyle alakalı bir sürü tavsiye vereceğim orada. Eğer istiyorsanız özel olarak lise tavsiyeleri videosu da çekebilirim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani lise çok daha önemli. Lise iyi geçirirseniz hayatınız çok daha farklı olur. Tabii iyi bir lise daha büyük avantaj demek ama avantajınız olmadan da başlasanız çok çalışarak avantajlı konumdaki kişiyi geçebilirsiniz. Yani hangi lisede olduğunuzdan çok ne yaptığınız önemli. Bu üniversitede bile aynı neredeyse. Sadece üniversite ve lise bir avantaj sağlıyor ama sen o avantajlı kişileri her zaman geçebilirsin. Yani mesela YKS'de de sen ilk 5000'e girdin, mühendis oldun falan ve başkası da ilk 100.000'e girdi ve üniversitede çok farklı şeyler yaptı. Kendi işletmesini falan kurdu, bir şeyler yaptı ve sen de ilk 5000'e girerek ileride o ilk 100.000'e girenin çalışanı oldun. Yani böyle bir senaryo imkansız değil ve zor bir şey de değil. Yani avantajlı konumdakileri geçmek için her zaman çalışmak diye bir seçeneğiniz var. Bunu hiç unutmayın ve bu kesinlikle son değil. Hani buna üzülmek aklınızdan geçireceğiniz son şey olsun. Hani sadece verdiğiniz emeklere üzülebilirsiniz. Hani benim emeğimin karşılığı bu değildir diye falan filan ama bu dünyada zaten kimse emeğinin tam karşılığını alamıyor neredeyse. Sadece akademik olarak değil bu. Bu yüzden emeklerinize ve verdiğiniz paraya vesaire üzülebilirsiniz bir tık. Yani bu çok doğal buna üzülmeniz. Ama ondan sonra gerçekten salın. Hiç gerek yok. Hani üzülmeniz maksimum bir hafta sürsün. O da abartmadan. Hiç gerek yok. Mesela benim bir arkadaşım LGS'de kaydırma yaptığı için intihar etmeyi falan diye düşünmüştü. Yani <laughs> bayağı manyak bir depresyona girmişti ve hiç önemli değil böyle şeyler. Her neyse, dediğim gibi kendinize iyi bakın, kendinizi üzmeyin ve her zaman daha fazlası için çabalayın. Kendiniz için çalışın falan. Daha fazla <laughs> motivasyon konuşması yapamayacağım, üzgünüm. Ama o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Video ve kanalı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Yorum yazmaktan da çekinmeyin dediğim gibi. Ben yorumları okuyor olacağım. Hoşçakalın.